Sporyayın TV'den herkese merhaba. Lig maçları başlamadan önce araya kupa maçları girmişti. Bugün biraz bunları konuşacağız. Bir de gündemde olan birkaç maddeye değineceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir Sneijder meselesi var ortalıkta. Bundan gireyim. Maçlara gireceğiz. Şimdi Sneijder çok konuşuluyor. Galatasaray'a geldi, gelecek, şudur budur. Daha önce Fenerbahçe ile adı gündeme gelmişti. Fakat işin bir boyutu var ki ben kendi adıma birazcık böyle içime sindiremiyorum. Tabii ki Sneijder gibi oyuncular gelsin gitsin ama işin özellikle rakamsal boyutlarına baktığımız zaman gerçekten çok büyük rakamlar konuşuluyor. Çünkü yani bizim ülkemiz bu tarz paraları, bu tarz oyuncuları böyle bir dönemlerde kaldırır mı, kaldırmaz mı? Tamam, transfer yapılır, yapılmaz demiyoruz. Ama bir de getirisine bakmak lazım bunun. Ne getirecek, ne götürecek? Yani bugün telaffuz edilen rakamlara baktığımız zaman Türk parası olarak konuştuğumuzda 4,5 yılın karşılığı 70-80 trilyonlar. Bakın yanlış anlamayın. 70-80 trilyonlardan bahsediyoruz. Galatasaray değil bu. Hangi cami olursa olsun kaldırmaz. Bence bu paralarla bu oyuncuların ben benim ülkeme gelmesine karşıyım. Burada şunu kimse yanlış anlamasın. Yani işte hani Sneijder'in gelmesiyle ilgili bir çekememe. Hayır hayır, kesinlikle Sneijder gelsin, daha iyi, keşke daha iyi Sneijder'ler de gelse. Ama kendi ülkelerinde bulamadıkları çok büyük paraları biz bir ülkemizde verdiğimiz zaman bir de bu insanların dokusu tutar mı, tutmaz mı, ne getirir, ne kadar faydalı olacaktır. Şimdi herkes diyor ki Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nden iyi güzel geliri vardı, aldı, kazandı. Schalke'ye geçerse işte şu kadar daha kazanacak deniliyor ama yani kalkıp da bütün gelirinizi bir oyuncuya da verecek haliniz yok. Bu ticaret değildir. Ve üstelik ben şunu özellikle söylemek istiyorum. Sneijder özellikle ve özellikle Galatasaray'ın olmazsa olmazı değildir yani. Şu anda yaratılan hava o, sanki Sneijder Galatasaray'ın olmazsa olmazı gibi gözüküyor. Hayır, bence Galatasaray'ın çok daha önemli iki mevkiye oyuncuya ihtiyacı var. Bunun bir tanesi çok iyi bir sol beke ihtiyacı var Galatasaray'ın. Bir de çok iyi bir stopere ihtiyacı var. Çünkü Urfalıcı'nın sakatlığı da uzadı. Alınan Chris geri gönderildi ki bana göre benim hiç beğenmediğim bir oyuncuydu. Haybiye yere geldi işte birkaç maç oynadı. Aldı parayı buradan gitti. Bu yüzden Sneijder konusunda eğer bu paralarla gelinip de, çünkü kontratı imzaladığınız anda 4,5 yıllık ipotek altına alıyorsunuz. Hani deniliyor ki işte işimize gelmedi mi gönder. Hayır, işinize geldiğinde öyle göndermeyle olmuyor. Giderken ceplerine çok büyük paraları koyup göndermek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü taahhüt altına girmiş oluyorsunuz.
Yine söylüyorum, bana göre eğer bu rakamlarla alınacaksa bu Galatasaray değil kim olursa olsun ben bu şekilde büyük paraların verilerek kulüplerin bu şekilde ipotek altına alınarak bu paraların verilmesine sonuna kadar karşıyım. Ha, taraftar ister, taraf istemenin sonu yoktur yani. O gelsin bu gelsin, o gelsin bu gelsin de sonunda bu işlerin ceremesi taraftarın cebine değecektir. Yönetimleri sıkıntıda bırakacaktır. Bu yüzden eğer Sneijder gelecekse bu paralara gelmesin. Ha, bu paraları vermezseniz zaten gelmez ama bu konuda <coughs> pardon, bu konuda Galatasaray yönetiminin çok iyi düşünmesi lazım. Çünkü yönetimler kalıcı değil. Bugün varsınız, yarın yoksunuz. Yarın öbür gün bir diğeri geldiği anda hop enkaz muhabbeti yapılıyor bu sefer. O yüzden ben çok yüksek paralara gelecek olan Avrupa'dan oyunculara karşıyım. Çünkü göndermek istediğiniz zaman gönderemiyorsunuz. Örnekleri var. Milan Baroş örneği var. Oturduğu yerde para alıyor. Quaresma örnekleri var. Bunun gibi daha ne örnekleri var yani. Hocalar bazında Del Bosque'ler, Tiganalar, şunlar bunlar bizim ülkemizde. Christoph Daum giderken 6,5 milyon aldı cebine gitti. Bu paralar nereden çıkıyor? Bu yüzden Türkiye'deki kulüp yöneticilerimizin bu parasal konuları çok iyi düşünmesi gerektiğine inanıyorum ben. Bir de hazır transfer olayına girmişken Fenerbahçe ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi bu Galatasaray maçından sonra Fenerbahçe Başkanı çıktı kendi televizyonunda, işte 2 tane oyuncu alacağız, 3 tane oyuncu alacağız. Yanındaki beylere bir de tasdik ettirtti kendisini, her zaman yaptığı işler gibi. Öyle diyeyim arkadaşlar modeli yaptı yine. Peki ben şimdi soruyorum, transferler nerede? Aziz Bey'e buradan soruyorum ben, transferler nerede? İhtiyacınız mı yok transfere? Bana göre yarım takım halinde ihtiyacınız var. Yani şey miydi bu, Galatasaray maçının üzerine örtmek için her zaman yaptığınız gibi gündemi değiştirme modeli miydi? Bir tane oyuncu attınız ortaya, onun da maliyetleri belliydi zaten, 50-60 trilyonları bulacaktı. Bu muydu yani yapacağınız transfer? Ha bu arada tebrik ediyorum, çok büyük transfer yapmışsınız. Kulübün başına bir tane CEO getirmişsiniz. Ya siz hangi işlerle uğraşıyorsunuz arkadaşlar ya? Fenerbahçe'nin acil ihtiyacı bir CEO muydu? Eğer hakikaten CEO acil ihtiyaçsa bu zamana kadar neden bir CEO'nuz yoktu? Bu yüzden ben şunu söylüyorum. Gerçi Fenerbahçe kimi getirirse getirsin bu mantalite olduğu sürece, dün akşamki maçtaki mantaliteyi de zaten gördük. Bu mantalite olduğu sürece kimi getirirseniz getirin yalan olur. Bari en azından kulübün parasını sokağa atmasınlar. Dün akşamki maça gelmek istiyorum. Dün akşamki maç beni çok fazla şaşırtmadı zaten. Ben maç öncesi Dostlarımızla sohbet ettiğimiz zaman Aykut Kocaman için beraberlik iyi sonuç olacağı bir maçtır. Göreceksiniz dedim. Zaten maç sonu sıkılmadan, utanmadan Fenerbahçe'nin hocasının yaptığı açıklamada şu vardı. Buradan beraberlik iyi sonuç olurdu diye bir kelime. Yani bu kadar küçük düşünen, küçük beyinli insanların Fenerbahçe'nin hocasını olduğunu eğer birileri içine sindirebiliyorsa pes doğrusu. Ben içime sindiremiyorum arkadaşlar. Böyle bir model yok yani. Oynadığınız rakip kim? PTT birincilik takımı. Trabzon 1461 diye bir takım. Peki bu takımı burada Galatasaray maçında falan hiç izlemediniz mi siz? Ya bu son derece koşan, mücadele eden bir takım. Sizin orada eğer bir kupa maçını gerçekten ciddiye alıyorsanız bu şekilde bir kadroyla oraya gidip veya bu şekilde bir 11 ile sahaya çıkma lüksünüz yok. Bir de oradaki seyirci stratejisini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Eğer yöneticiyseniz, hocaysanız, çünkü Trabzon'la olan sürtüşmeler devam ettiği için. Ha bunu sabote edecek insanlar yok muydu? Vardı. Neticede de maç boyunca sahaya o atıldı, bu atıldı. Bir yığın küfür günah atıldı. Bu Trabzon kanadını konuşacağız ayrıca. Fakat sen oraya santraforsuz gidiyorsun ya. Böyle bir model yok yani. Takımın santraforunu iki gün sonra falan Barcelona'yla, Inter'le falan maçınız mı var da Sow'u oraya götürmüyorsunuz. Üstelik Semih varken Semih'i kulübede oturtuyorsunuz. Kayıttan santrafor icat etmeye çalışıyorsunuz. Ve Kuyt'ı da çakılı santrafor, bildiğimiz pivot santrafor özelliği olmadığı için Kuyt'ı oyun içerisinde zaten hiç o mevkilerde göremedik. Sol bek. Caner'i bek olarak kullanamazsınız. Caner hücuma yatkın, hücum ağırlıklı bir oyuncu. İleri gitti zaten geriye de gelemiyor. Savunması zayıf olan bir oyuncuyla başlıyorsunuz. Stoch keza sol kanatta hücum oyuncusu. O kanat zaten hiç işlevliği yok. Stoperleriniz zaten evlere şenlik. Orhan Şan denilen bir sağ bek statüsünde bir oyuncunuz var ki bana göre hiçbir zaman için Fenerbahçe'nin oyuncusu olamaz. Sakatlıktan yeni çıkmış Mehmet Topuz'u sahada göremedim. Bir tek ve bir tek o kardeşimizi alnından öpüyorum. Salih Uçan kardeşimizi verdiği mücadeleden dolayı gerçekten eğer şans verilirse olacağını zaten hep söylüyorduk ama eğer şimdi Trabzon maçında bu çocuk biraz ön plana çıktıysa artık 5-6 hafta 18 kişilik kadroda göremezsiniz. Mümkün değil yani. Buradaki mantalite bu çünkü. Ha bu maçın skoru falan beni çok fazla aslında ilgilendirmiyor. Neden ilgilendirmiyor? Oraya gidilen bir mantalite var. Ya bu mantaliteyle gidiyorsanız orada 3 dakikada rakibin de artık seyircinin yaptığı bir takım ahlaksızlıklardan dolayı, konsantrasyonunu kaybetmesinden dolayı 3 dakikada 2 tane pozisyon bulup gol atıp da maçı kazanıyorsanız bunun için kalkıp oralarda buralarda zafer çığlıkları falan atmayın yani. Ve bu yüzden Fenerbahçe'nin bence Aykut Kocaman'ın dönüşünden diyorum. Zaten bir yere gitmemişti de. Dönüşünden sonra değişen bir mantalite yok. Futbolcuların o verdiği röportajları falan hatırlıyorum da ben. Bana hakikaten şaka gibi geliyor. Her şey işte şöyle olacak, böyle olacak, güllük gülistanlık olacak. Değişen hiçbir şey yok. Mantalite aynı. Hatta mesela sormak lazım. Bazı oyuncuları oraya neden götürmedin? Veya götürdüğünü neden kulübede koymadın? Ne oldu şimdi? Senin golünü kim attı? Gene girdi Semih attı o golü orada. Ki Semih'i bitirmişsin artık sen zaten kafanda. Bu yüzden Fenerbahçe'de bence önümüzdeki günlerde Fenerbahçe hiç iyi günler beklemiyor. Lig maçları başladığı zaman sıkıntı yaşayacaktır. Transfer konusuna gelince çok çok eksik olmasına rağmen, ihtiyacı olduğu bölgeler olmasına rağmen hiçbir şey yapılmadı. Ha şunu yapabilirler yine. Bu zaten Fenerbahçe'de alışılagelmiş bir şeydir. Transferin son gününde falan 24 saat kala ya bir tane Osiko modeli veya bir Maldonado modeli birini bulurlar, getirirler. Taraftarın ağzına bir parmak balı çalarlar. Onlar da padişahım çok yaşa derler, giderler. Bu yüzden Fenerbahçe ile ilgili benim açıkçası ikinci yarının başlangıcıyla birlikte olabilecek Elazığ maçı ile ilgili ben çok fazla ümitli değilim. Ha burada Elazığ'ı yenersiniz, gidersiniz öteki tarafta birinden fark yersiniz. Çünkü bu Fenerbahçe'yi yenmek isteyen takım gerçekten yener. Ben bunu her zaman söylüyorum. Hatta ve hatta dün akşam eğer 1461 Trabzon takımı, eğer Trabzonspor'un, Trabzon 1461'in değil, Trabzonspor'un goygoyculuğuna gelmeseydi Fenerbahçe'yi yenebilirdi orada. Çünkü orada kurulu bir kurgu yapılmış bir taraftar vardı. Bu 1461 taraftar değildi. Bu Fenerbahçe ile her fırsatta didişen Sadri Şener'in oraya kurduğu bir taraftar kesimi vardı. Maç boyunca Fenerbahçe'ye küfür edildi. Maç boyunca sahaya atılmadık olay kalmadı. Aykut Kocaman'ın kafasına taş atıldı. Bu kafayla gittiği sürece Trabzonspor, hele hele ve Sadri Şener gibi yönetimlerin olduğu sürece Trabzonspor 30 sene değil 50 sene daha bu ülkede şampiyon olamaz. Bu mantaliteyle hiçbir yere varamazsınız. Gelelim işin diğer tarafına. Ben Türkiye Futbol Federasyonu olsam Trabzon'da maç oynatmam. Hiç kimse kusura bakmayacak. Bu Trabzon olduğu için söylemiyorum. Ama her türlü olay Trabzon'da oluyor. Hele hele Fenerbahçe gittiği zaman ne oluyoruz ya? Savaşa mı gidiyoruz? Bu nedir ya? Nasıl bir mantalitedir? Tribünlerden yapılmayan ahlaksızlık kalmıyor. Hani ne oldu bu? Sporda şiddet yasası falan 1,5 yıl önce falan çıktı dediler. Ne oldu? Kime uygulanıyor? İki tane taraftarı oradan alıp da götürmekle olmuyor bu işler. Yani komple koro halinde dümdüz herkese küfür edeceksiniz. Elinize geleni sahaya savuracaksınız. Sporda şiddet yasası var. Hayır. Ben Trabzon'da maç oynatmam.
Eğer hakikaten cezalandırmak istiyorsanız, caydırıcı falan diyorsanız ben bu Trabzon'da Avni Aker'de maç oynatmam. Yarın öbür gün illaki çok kötü şeylerin olmasını mı bekliyoruz yani? Ben bunu anlamış değilim. Her Trabzon Fener maçında bu rezillik var ya. Geçmişte diğer takımlar da bunu yaşıyordu. Ya bunun bir adını koymaları lazım. Öyle bir maç seyircisiz de şundan bundan bu işi çözemezsiniz. 25 milyar para cezalarıyla falan bunları çözemezsiniz. Ama şunu da yine söylüyorum buradan. Sayın Sadri Şener'e sesleniyorum. Sen bu işi bırak arkadaş. Sen bu işi bırak. Sen kendi başarısızlıklarının üzerini örtmek için tutturdun bir kupadır, kupadır, kupadır. Kupayı öyle adama bedava kimse kimseye kupa vermez arkadaş. Sen 2 senedir neredesin peki? O kadar yarışmacı bir Trabzonspor'dun. 2 yıldır neredesin? İlk 5'e giremezsin ya. İlk 5'e giremezsin sen bu kafayla. O sene sen yarışmadın. Yarıştırıldın. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bunu ben Fenerbahçeli olduğum için söylemiyorum. Sen yarıştırıldın o sene. Ama ne oldu? Lastik patladı. Ayrı dava. Bu yüzden Trabzon camiasının biraz artık kafasını önüne eğip düşünmesi lazım. Biz ne yapıyoruz? Bizi nerelere yönlendiriyorlar? Özellikle taraftar kesimine sesleniyorum. Bakın eğer o maçta mesela hadi gelmişsiniz oraya bir nevi destek için. Görüntü o ama aslında destek değil. Orada Fenerbahçe'ye eziyet etmek için oraya gelmişsiniz. Ya bırakın orada o 1461 takımında çok iyi oyuncular var. Mesela Yusuf var, Göksu var, kaleci Fatih iyi bir kaleci. Ya bu çocuklara destek verseydiniz o zaman. Bakın iddia ediyorum. Fenerbahçe'nin dün akşamki sahadaki mantalitesiyle eğer Trabzon seyircisi bu yanlış yanlış işlerle uğraşmasaydı, o 1461 takımına destek verseydi o takım dün akşamki Fenerbahçe'yi orada yenerdi. Ve pozisyonlar da buldular yani. Fenerbahçe'nin doğru düz pozisyonu bile yok zaten. Topladığınız maç boyunca 2 tane ya çıkar ya çıkmaz. Ama şimdi burada tabii bir yerde de tecrübe öne çıktı. O genç çocuklar biraz bu olaylardan etkilendi. Yani ne oldu? Trabzon seyircisi kendi şehrinin takımına zarar vermiş oldu. Bu da tabii hoş bir şey değil. Ama birilerinin artık bu işlere bir son vermesi lazım. Yasa mı var ne varsa artık, çünkü yasaların adı var bizim ülkemizde. Bu yüzden bu işlere bir çözüm bulmak lazım diye düşünüyorum. Yoksa yarın öbür gün çok canımız yanacak. Gelelim kupayla alakalı diğer maçlarda. Eskişehirspor Mersin İdman Yurdu maçını ben seyrettim. Benim kupa maçları içerisinde en keyif aldığım maçlardan bir tanesiydi. Çünkü ben Eskişehirspor'u gerçekten çok beğeniyorum ve de iyi futbol oynuyorlar. Eğer konsantrasyon eksikliği olmadığı zaman Eskişehirspor gerçekten iyi futbol oynuyor. Mersin İdman Yurdu karşısında ben çok beğendim. Müthiş top oynadılar. Kendilerini buradan tebrik ediyorum. Ama bu oyunu Eskişehirspor şöyle, hani iki maç var bir maç yok gibi. Ligde o şekilde gidiyor zaten. Eğer biraz daha zaman dilimine eşit şekilde yayarlarsa Eskişehirspor bana göre ilk yarının içerisindeki, yani ligin ilk devresindeki maçlarda bile Oynadığı oyunun karşılığı olarak bir 5-6 puan daha azaldı diye düşünüyorum. Kupada da iyi gidiyorlar. Şu anda kupada zaten herkes Fenerbahçe Trabzon'u ön plana çıkarıyorlar ama kazın ayağı öyle değil. O biraz hayalcilik olur. Gerçekten Eskişehirspor Mersin İdmanyurdu maçında hem güzel goller vardı hem de iyi futbol vardı. Buradan Eskişehirspor'u tebrik ediyorum. Şimdi gelelim Antalyaspor'a. Antalyaspor'la ilgili ben buradaki Kadıköy'deki Fenerbahçe maçından sonra hep şunu söylemiştim. Ayakları yere basmalı demiştim. Hatta ve hatta daha sonra tabii övdük biz Antalyaspor'u ama bu şu anlamda şu demek değildir. Yani bir varsınız bir yoksunuz. Öyle bir o şekilde bir yere gidemezsiniz. Hiç kaçarı yok bu işlerin. Şimdi ligin devre arasına girilirken bizim sağ olsun medyamız, yayıncı kurulmuş bir baktık. Mehmet Özdilek belgeselleri düzenlenmeye başladı. Ya yapmayın etmeyin arkadaşlar. Aslında bu yaptığınız iş zarar veriyor. Başarılı olan insanı aşağı çekmenin modeli bizim ülkemizde budur. Şimdi bakın hafta içinde kupa maçından önce bir Akhisar maçı oynuyorsunuz. Bu maçta çok kötü bir futbol oynuyorsunuz. 90+2'de golü yiyorsunuz, maçı kaybediyorsunuz. Akhisar'la şimdi Antalyaspor'u yan yana koyduğumuz zaman herhalde bayağı bir fark var. Fark olmasa Antalyaspor ligin tepesine yani demir atmış olmaz. Üstelik Antalyaspor bu maçı kazanırsa liderle puanlarını eşitleyecekti. Ve bu şansı da kaçırıyorsunuz. Gelelim bu tarafa Trabzonspor kupa maçına. Ben bu sezon seyrettiğim en kötü Antalyaspor'u seyrettim. Bir o kadar da bir kötü Trabzonspor daha seyrettim ben. Maç içinde keyif almadım. Ha maçın içinde şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya keyifli maçtı. Keyifli olan nasıl keyif geldi insanlara biliyor musunuz? Elektriklenmeden dolayı insanlar keyif alır hale gelmiş. Futbol olarak yoktu bir şey. Gerçekten yoktu. Bir anda kartlar havada uçuşmaya başlayınca maçın çok çekişmeli olduğunu falan söyleyenler var. Bu şekilde eğer Antalyaspor aynı mantaliteyle devam ederse ligin ikinci yarısında bu topladığı puanın yarısını toplayamaz. Trabzonspor'la ilgili zaten ben söylüyorum iyi bir takımı yok. Gerçekten iyi futbol oynamıyorlar. Trabzonspor'un biraz üzerine giden takım Trabzonspor'u yener dedik. Neticede de öyle bir maçta bile Antalyaspor'dan iki tane gol yemişsin Trabzon. Ha, orada maçın hakemini biraz ben eleştirmek istiyorum. Verdiği vermediği kartlardan dolayı. Yoksa işte penaltı oldu. Evet penaltı, iki penaltı da %100 penaltıydı. Ama şimdi bu hakeme sormak lazım Hüseyin Göçek'e. Hani bir yeri geldiği zaman diyoruz işte Avrupa'da hakemlerimiz şöyle maç yönetiyor, böyle maç yönetiyor, odur budur bilmem nedir. Ya arkadaş iki tane öyle penaltı çaldın ki %100 penaltı. O iki penaltının karşılığında iki tane kart çıkması gerekir. Neden çıkarmıyorsun arkadaş ya? Git bakayım sen şimdi yurt dışında maç yönetirken o iki penaltıyı çaldıktan sonra O kartları çıkarma bakalım. Bir daha sana görev veriyorlar mı? İşte bu yüzden hakem olamazsınız. Ki Hüseyin Göçek zaten benim beğenmediğim bir hakem olduğunu hep söylüyordum. Aşikar burada. Yani öyle hikayeden penaltılar değil. %1 milyon olan penaltılar. Bunların karşılığında kartlar olması lazım arkadaşlar. Şimdi Merkez Hakem Komitesi Başkanı onunla ilgili bununla ilgili çıkıp sağda solda konuşuyor. Al şu Hüseyin Göçek'e de ki arkadaş sen burada kartları niye çıkarmadın? Senin standardın nedir? Bunu anlatmaları lazım. Şimdi farz edelim ki orada maç kötü gidiyordu. Trabzonspor orada diyelim ki iki farklı falan mağluptu. İki penaltı kazanmış, birini kaçırmış, birini atmış. Şimdi orada iki sarı karttan veya bir tane kaleci direkt kırmızı karttan atılsa ne olacaktı? Trabzonspor'un işi daha da kolaylaşacaktı. Ondan sonraki sarı kartlarda bu sefer oyunun içerisinde standartları kaçırdın. Bu da hiç hoş değil. Bu yüzden ben hep şunu söylüyorum. Hakemler eyyam yapmaya devam ettiği sürece Türkiye'de maalesef futbolu onu bunu konuşamayacağız. Konuşma şansımız da olmayacak. Çünkü ligin ikinci yarısında esas yangın o zaman başlayacak. Şu anda bakın kupa maçlarında bile mesela iki penaltıda iki tane kart çıkartmayan bir hakemi konuşabiliyoruz yani. O yüzden bence biraz herkes şapkasının önüne koyup düşünmeli. Çünkü yarın öbür gün hakikaten hiç istemediğimiz, hoş olmayan şeylerle karşılaşacağız. Bir güzel maç daha izledim. Sivasspor, Bursaspor. Yoğun kar yağış altında oynandı. Sivasspor çok müthiş başladı maça. Çok pozisyonlar buldu, kaçırdı. Zoraki de olsa devrenin sonuna doğru golü buldu. Fakat ondan sonra Sivas kalecisinin yediği bir gol var. Hani ben onu buradan şöyle söyleyeceğim. Biraz ironi yapacağım. Sivas kalecisinin yediği gol metrislik bir gol yedi. Hadi bakalım şimdi bu golün birinin açıklamasını yapsınlar. Sivas kalecisinin yediği golü alsınlar. Jeneriklere koysunlar. Hani tapelerde korcan morcan olayları vardı ya. Korcanı attınız içeri, gitti orada yattı. Peki şu Sivas kalecisinin, yine aynı Sivas kalecisi yediği golü bir alsınlar götürsünler. Herhangi bir yerde ona buna göstersinler. Veya hani savcılar, hakimler falan bir takım şeylere böyle önlerine koyup bakıyorlar ya. Şu kalecinin yediği golü bir baksınlar bakalım. Bu maç Türkiye Kupası finali olabilirdi. Bu maç şampiyonluk maçı olabilirdi. Sivas Bursa çekişiyorlar, şampiyonluk maçı. Sivas kalecisi böyle bir gol yedi. Fenerbahçe maçında yendi de tapeler tupelerden de bu kaleci yargılandı, içeri alındı ya. Alın götürün o zaman, bu kaleci de alın götürün. Ben bunu ironi anlamında söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın. Demek ki kaleciler böyle havalarda böyle goller yiyebiliyor. Ki o Korcan'ın yediği golle bu golün arasında dağlar kadar fark var. Korcan'ın yediği top önünde sekti, bu öyle de değil, öyle böyle de değil yani. Aynı golün benzerini Volkan Demirel de yemişti Schalke maçında. Ha demek ki ne yapacağız? Kalkacağız burada bir takım camialara yanlı bakıp hemen ortalığı Yangına çevirmeyeceğiz. Suçlamayacağız insanları. Buyurun yani örneği var işte burada. Alın dün akşamki, dün gündüz oynanan maçta Sivasspor kalecisinin Bursaspor maçında yediği golü alsınlar, herkes bir anlatsınlar bakalım. Ama kimse konuşmuyor. Ben takip ettim. Hiç kimse oralı değil. Herkesin konuştuğu sabit belli konular var. Onları konuşuyorlar. Peki gene söylüyorum burada. Bu maç şampiyonluk maçı olsaydı ne olacaktı? Ne olacaktı? Hadi illaki tapem olması lazım. İllaki tape futbol olması gerekmiyor herhalde ya. Gördüğünüz bir şey var. Nasıl Korcan'ın yediği golü çıkardığınız ortalıklarda böyle 50 kere gösterdiniz. Bak işte şöyle oldu, böyle oldu. Alın şimdi Sivas Kalesi'nin yediği gole bir bakın bakalım. İşte bu yüzden kimseye karşı ön yargılı olmayacaksınız. Olduğunuz zaman en basit örnek çıkıyor işte. Daha bunun gibi örnekleri var. Geçtiğimiz haftalarda konuştuk. Evet konuştuk yani. Kaç tane kaleciyi gündeme getirdim ben. O zaman demek ki birilerine haksızlık ediyorsunuz. Dışarıdaki oynanan Hacivat Karagöz ilişkileri farklı şeyler. Onlara değinmiyorum. Ama saha içinde gördüğünüz olayı istediğiniz gibi yorumlarsanız alın bunu da yorumlayın o zaman. Ben böyle söyleyeceğim bu konuda da. Evet sevgili Sporyayın TV izleyicileri. Bugün bir programımız daha olacak. Konuklarımız olacak. Kısmetse o programda da keyifli sohbetlerimiz olacak. Benim kupa maçlarıyla ilgili bir de bir iki konuyla alakalı değerlendirmelerim bu kadar olacak. Hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.